Halkımızın temel besini olan ekmek satışıyla ilgili son günlerde Bursa'mızda ve ülkemizde yaşananları hayretle takip ediyoruz. Son olarak İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin İstanbul halkına ucuz ve sağlıklı ekmeği ulaştırmak için verdiği mücadeleyi bütün ülke şaşkınlıkla izliyor. Yetkililere şunu söylüyorum. Öncelikle Tarım Bakanı'na. Biz bütün öğrenim yaşamımız boyunca Türkiye'nin kendi kendine yetebilen dünyanın ender ülkelerinden birisi olduğunu öğrendik. Ama şimdi bakıyoruz ki samanından buğdayına, pirincinden arpasına, mercimeğine kadar dünyanın en önemli ithalatçılarından birisi oldu. Ülkeyi yönetenlerin asıl görevi halkın temel gıda maddelerine erişiminin önüne engel çıkarmak değil, onları kolaylaştırmak olmalıdır. Ve Türkiye tekrar kendi kendine yetebilen dünyanın sayılı ülkelerinden birisi olmalıdır. Şimdi önünde bulunduğumuz BESAŞ. BESAŞ, Bursa halkına sağlıklı ve ucuz ekmek ulaştırabilmek için dönemin Cumhuriyet Halk Partili Belediyesi tarafından kurulmuştur. O dönemki bazı fırıncıların grev girişimiyle Bursa ekmek sıkıntısı yaşamış, çevre illerden ve ilçelerden ekmek sağlamaya çalışmıştır. Aynı durumun tekrar yaşanmaması için o dönemki Cumhuriyet Halk Partili Bursa Belediyesi böyle bir karar alarak şu an önünde bulunduğumuz tesisi kurmuş ve uzun yıllardır Bursa halkına ucuz ve sağlıklı ekmek ulaştırmıştır. Şimdi BESAŞ'ın e, kamuoyunda genel beğeni de toplayan yirmi çeşit, yirmi çeşide yakın ekmeği var. Bu konuda hiçbir sıkıntımız yok. Fakat Türkiye'nin üçüncü büyük ekmek üretim tesisinin önündeyiz. Bursa'nın en büyük ekmek üretim tesisi burası. Fakat fiyatlara baktığımızda öyle ilginç bir noktaya karşı karşıyayız ki İstanbul'da aralarında biraz gramaj farkı da var, onu da söyleyeyim. Halk ekmek bir lira. İstanbul Büyükşehir Belediyesi halk ekmeği bir liraya satarken Bursa'da bir lira yetmiş beş kuruşa satılıyor. Bunun yanı sıra, bunun yanı sıra bu fiyat farkı yetmiyormuş gibi BESAŞ zarar ediyor. Şimdi bu akıllara durgunluk veriyor. Türkiye'nin üçüncü, Bursa'nın en büyük ekmek üretim tesisi olan BESAŞ nasıl zarar eder? Ancak A K P iktidarı yönetirse zarar eder. A K P iktidarı buraya liyakatı olan, bu işi çok daha hakkıyla yapabilecek kişiler yerine tamamen partizanlıkla arpalık haline getirmiştir. BESAŞ'ın yönetim kurulunu yakın bir zaman önce paylaştım. Hakikaten şaşkınlık verici. A K P'nin bütün siyasileri orada. Şimdi şunu söylüyorum. Belediye seçimlerini kazandılar. Tabii ki doğru olan o değil. Liyakattır doğru olan ama Kendilerine yakın kadrolarla çalışmak isteyebilirler. Bunu da anlayışla karşılıyoruz. Ama A K P'ye, M H P'ye oy veren, oraya gönül veren, liyakatiyle bu işi yapabilecek binlerce insan varken sırf partizanlık yapma uğruna A K P'de görev yapan mevcut ilçe başkanları, geçmiş dönem ilçe e, başkan olarak görev yapanlar ve halen A K P'de çeşitli kademede görev yapanlar buraya yönetim kurulu üyesi olarak atanıyorlar. Ve BESAŞ iki bin on dokuz yılında, iki bin yirmi yılı olsa pandemi derler, ona da inanırız. Ancak iki bin on dokuz yılında üç trilyon lira civarında zarar etti. Bu kurumu zarar ettirenlere şunu soruyoruz. Burada partizanlık yerine liyakat sahibi kişilere çalışsaydınız bu zarar eder miydi? İkincisi şeffaflık istiyoruz. BESAŞ'ın hiçbir verilerine ulaşamıyoruz. Nereden ne alınıyor? Kaç ton alınıyor? Piyasa şartları nedir? Piyasa koşullarından mı alınıyor? Bunları bilmiyoruz. BESAŞ'ın bugün altı yüz on tane satış noktası var. Ayrıca İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yasaklamaya çalıştıkları tarzdan özel donanım araçları da var. İçinde BESAŞ'ın çeşitli ürünleri satılıyor. Eğer seyyar araçlarla gıda satmak yasaksa bunu engelleyen İstanbul Büyükşehir Belediye Meclis üyelerine engellemeye çalışan şunu da sormak istiyorum. Benzeri A K P'li belediyelere serbest mi? Yani şu an önünde yaşadığımız yerde bir yönetim zafiyeti yaşanıyor. Bursa halkına sağlıklı ve ucuz ekmek erişimi için BESAŞ'ın üzerine düşen yapmasını istiyoruz. Aynı ekmeği çok az gramaj farkıyla İstanbul'da bir liraya satarken Cumhuriyet Halk Partisi bir belediye Bursa'da bir lira yetmiş beş kuruşa satılıyor. Halkın sofrasından, halkın cebinden elinizi çekin. Burada da ekmek fiyatları makul bir seviyeye indirilsin ve sağlıklı ekmeğe halkın erişimindeki engeller kaldırılsın.